Üçüncü nokta ise kardeşler Ali radıyallahu teala anhu'nun hayatından Ali radıyallahu teala anhu ve gayb ilmi, geleceği bilme. Birçok insan Ali radıyallahu teala Rafizilerin inandığı gibi, keza Nurcuların inandığı gibi Ali radıyallahu teala anhu'nun gelecekten haber verdiğini iddia ederler. Ki Rafizilerin inancında, Şiaların inancında bu sabittir. Kuleyni'nin ve Bihar el-Meclisi'nin Biharul Envar isimli kitabında Rafizilerin der ki Cafer-i Sadık'a nispeten yalan ve tabi yalan. Çünkü Şeyhülislam İbn-i Teymiye Minhacü Sünne isimli kitabında der ki en fazla yalan uydurulan şahıs dünyada Cafer-i Sadık'tır. Rafiziler uydurmuş onun diliyle. Der ki bizim imamlarımız geçmişte olanı, gelecekte olanı ve gelecekte olmayan fakat olursa nasıl olacağını dahi bilirler diyor. Kimi bunu diyor, kime nispet ediyorlar? Rafizilerin imamları ki başta Ali radıyallahu teala anh'dır. Tabi Kur'an ve sünnete Allah'tan başka, Kur'an ve sünnete göre Allah ve Resul, Allahu Teala'dan başka, Allah'tan başka kimse geleceği bilemez. Buna mutlakul gayb denilir. Allah'tan başka kimse geleceği bilemez. Allah peygamberi hakkında der ki, de ki ey peygamber, وَلَوْ كُنْتَ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ مِنْ سُوء. Eğer gaybı bilseydim, geleceği bilseydim çok hayır yapardım ve bana hiçbir kötülük de isabet etmezdi. Bilirdim Uhud Dağı'nda, Uhud Savaşı'nda benim dişim parçalanacak, kırılacak. Onun için orada durmazdım, şurada dururdum. Uhud Savaşı'nda savaşı kaybedecektik. Onun için özellikle oraya bütün sahabeleri oraya yığardım. Eğer hayır gaybı bilseydim bana çok hayır isabet ederdi ve kötülük bana isabet etmezdi. Fakat gaybı bilmiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Allah der ki "Kul la ya'lemu men fis semavati vel ardil gaybe illallah." De ki yerde ve gökte gaybı ancak Allahu Teala bilir. Başka ayette "Ve indehu mefatihul gaybi la ya'lemuha illa hu." Gaybın anahtarı Allah'tadır. Ondan başka kimse bilemez. Alimul gaybi fela yuzhiru ala gaybihi ahada illa men irtada min rasul. O gaybı bilicidir ve gaybı hiçbir kimseye bildirmez. Ancak Resullerinden istediğine hariç. Yani peygamberlerden istediğine hariç Allah-u Teala bazı şeyleri bildirebilir. Kıyamette ne olacağını falan bildirdiği gibi. Ali radıyallahu teala anhu'ya nispet edilen şeylerden bir tanesi de El-Cifr denilen bir kağıt. Belki duymuşsunuzdur. Cifr. Bu bazıları Ali radıyallahu teala anhu'ya nispet ediyorlar. Bazıları da Cafer-i Sadık'a nispet ediyorlar. Cifr demek keçinin derisi. Postu. Keçinin derisi. Yani Ali radıyallahu anh güya keçinin derisine yazmış. Öyle cifir diye isimlendirilmiştir. Ne yazmış? Kıyamete kadar ne isabet edecekse insanlara, ne vaki olacaksa onu yazmış güya. Gelecekten haber verin. Bu ise şüphesiz ki yalandır. Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah teala Mecmu'ul Fetava cilt 4'te ve cilt 35'te bunun ilim ehlinin icmasına göre, ittifakla bunun yalan olduğunu Şeyhülislam beyan eder.
Keza Şeyh Ali radıyallahu teala anhu'ya nispet edilen başka bir kitap ise Nehcül Belaga'dır. Nehcül Belaga bu kitap Türkçe'ye de tercüme edilmiştir. Zehebi rahimullahu teala El-Murtada Ebu Talib Ali ibn Hüseyin ibn Musa'nın tercemesinde der ki Siyer Alem-i Nübela'da der ki El-Murtada Ali ibn Talib Ebu Talib Ali ibn Hüseyin ibn Musa El-Musevi bu kişi Nehcül Belaga isimli kitabını yazan kişidir der. Ve Nehcül Belaga'da güya Ali radıyallahu teala anhu'ya nispet edilen sözler yazılı. Yani bu adam Nehcül Belaga isimli kitabını yazıyor ve bu kitapta Ali'nin sözlerini yazıyor güya. Fakat Zehebi rahimullahu teala diyor ki bu kitaptakiler icma ile ilim ehlinin icmasına göre bütün bunlar yalandır. Ali radıyallahu teala anhu'ya nispet edilmiştir ve yalan ve uydurmadır ve bu kitapta da sahabelere küçük görme, sahabeleri taan etme, sahabelere kötü konuşma bu gibi ibareler vardır ki bu Ali radıyallahu teala anhu'ya nispet edilen yalan bir kitaptır ki bu kitaba dikkat etmek gerekir çünkü Türklerde de çok yaygın bir kitap. Nehcül Belaga isimli kitap. Keza Ali radıyallahu teala anhu'nun gaybi bildiğini iddia eden bir grupta <clears throat> Said-i Nursi ve ona tabi olan insanlardır. Zira Said-i Nursi risalelerinde Ali radıyallahu teala anhu'nun Celcelutiye isimli bir şey yazdığını ve bu Celcelutiye isimli kitabında veya risalesinde benim geleceğimden haber verdiğini der Said-i Nursi. Yani güya Ali radıyallahu anh Said-i Nursi'nin geleceğinden haber verir. Nesalullah afiyeti vesselam. Bu ise şüphesiz ki küfürdür. Bilakis Said-i Nursi'nin küfrü bununla munhasır değildir. Bilakis başka küfürleri vardır. Abdülkadir Cilani'ye el-Gavs demesi her şeye yardımcı olur. Ondan bazı şeylere nispet etmesi. İşte Abdülkadir Gilani diyor ki müridim doğuda da olsa batıda da olsa ona yardım edebilirim. Başka yine kitaplarında şu Kur'an, şu ayet benden bahsediyor, bu ayet benden bahsediyor. Bütün bu benim kitaplarım bana yazdırıldı. Kafirler cehenneme gireceği zaman o cehennem ateşinden bir müddet sonra o ateşten zevk alışıp o ateşten zevk alacağı bu gibi küfürler ve şirkler nesallallahu aleyhi ve sellem'e Said en-Nevresi'nin kitabında bulmak mevcuttur. <clears throat>